Evet arkadaşlar. Bunlar ıslak mendillerin kapakları. Islak mendiller bittiği zaman bu kapaklarını çıkartıp kuş resimleri yapıştırıyorum. Ares bunları çok seviyor. Kendi arkadaşları zannediyor, gerçek zannediyor bunları. Ve onlarla oyun oynuyor. Çok seviyor. Gördüğünüz gibi bu hangi markaymış? Turco. Bu da gördüğünüz gibi Sleepy. Evet. İsterseniz böyle kapatıyorsunuz. Efendim oğlum. Bir kapatıyorsunuz. İsterseniz böyle. Ares bunları arkadaşları zannediyor. Evet. Canı sıkılmasın diye. Ya. Çok seviyor oğlum arkadaşlarını. Bunun adı ne? Bunun adı Bambi. Bunun adı Çıt Çıt. Bambi Çıt Çıt. Evet. Bu Bambi, bu da Çıt Çıt. Bu da Ares. Yakışıklı Ares. Evet. Gördüğünüz gibi. Çok seviyor çocuğum arkadaşlarını. Bak. Bu Bambi. Bu da Çıt Çıt. Evet Ares. Ne oldu oğluşum? Bunlar senin arkadaşların.